Vamos a estarlo aquí de fiesta y hasta la hora de la siesta.
Vallahi tam bir P D oldum lan. iki dakikada. Nasıl becerdim ben de bilmem ama P D olduk ya lan. Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum boğazım çok kötü ağrıyor. İyice hasta oldum ha. Like atarsanız belki geçer. <laughs> Ne alaka amına? Aklım almıyor bacını. Gözümün önünde siktiğini. Sarı sayfalar. Oğlum şurada var arkada P D'ler var da benim gözükmemem lazım. Şimdi onlar yetkili metkilidir. Anlanırız. Ha, dur şurada bir eşek var bak. Oo, P D arabası mı var orada? Pardon yemez. Yavaş yavaş. A P K. Selamun aleyküm.
Aleykümselam memur bey.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Zibililer.
Ya vallahi telefon arıyoruz. Nereden alacağımızı da
Gel gel yardımcı olayım sana gel. Devlettenim ben, bir şey ihtiyacınız olursa Ercan deyin gösterirler. Gelin ben içeri, orada adam tarıyorlar. Silahım yok yanımda. Telefon mu lazım?
Vallahi telefon alacağız, bulamadık hiçbir yerde.
Normalde şehirde telefon yedi yüz elli dolar, bilginiz var mı?
O online sıkıntımız yok.
Atın bana, ben birer tane vereyim şimdi, hani şeyden e, özel güçlerimle vereceğim telefonu.
Var var, ben edeceğim hepsini.
İban söyleyeyim sana. Toplam iki bin iki yüz dolar yapıyor. İban'ı ben söyleyeyim. Ee,
Memur bey.
Gel bakayım sen bir gel. O ses ne ya?
Kardeşim yardım etmeniz gerekiyor.
Kardeşim ses tonunu siktirtme bana. Çık git, siktir git bir şeylerden hadi. Amına kodumun ne olur.
Sen polis misin? Ben seni ilk defa görüyorum.
sıfır altmış dokuz hesabı.
Ben daha yeni atandım, birazdan departmana geçeceğim. Ha gelmiş dokuz bin beş yüz yetmiş. Gelin siz arkaya. üç telefon dedik değil mi? üç tane telefon, e, bir de sim kart oluyor. Bunları da sim kart da veriyorum sizlere, bir dakika. Alın beyler.
Sağ ol.
Aldınız mı?
Sağ olun komiserim, evet aldık.
Aldınız değil mi? Bir daha vereyim. Bu iki, bu da üç.
Aldık aldık.
Tamam.
Vallahi la- lazım oluyor komiserim ya, iyi yaptınız.
Hadi şimdi siktirin buradan.
Aldık.
Hadi aç, çek. Çık siktir hadi. <laughs> Yazık la. Yazık oğlum la. Şaka yaptım lan, şaka. Tepkinizi merak ettim. Al.
Abi ne yapalım ki vallahi.
<laughs> Al lan al.
Abi.
Abi ne?
Burada bir...
Nice.
Senin isim neydi isim?
Sercan.
Ben ilk defa gördüm de seni.
Son görüşün olmasın.
Benim parayı vereceğim mi?
Senin parayı niye vereyim oğlum? Atlayın şeye gidelim. Açsanıza.
Dolandırıldık ya.
Kardeşim dolandırıcı değilim diyorum. Neyine inanmıyorsun? Al telefon amına koyayım. Ne istiyorsun? Yarram.
Ha, parayı verdi, telefon yok.
Sen şu an çok
İntihar ederim. İntihar ederim. Yaklaşmayın. Aa abi ne yapıyorsun? Aa oğlum al lan telefon. <laughs> Yazık.
Telefon nerede satıldığını sordu. Dedi ki bize ben devlettenim dedi. Ben size veririm dedi. yedi yüz elli dolar olduğunu söyledi bir tanesinin. Sonra ben I B A N'ına yedi yüz elli dolar yok, toplam iki bin iki yüz dolar attım. Ondan sonra bize nah çekmeye başladı işte.
geri parayı geri atacak mısın?
<laughs> Açın göndereyim.
Açıyorum kelepçeyi.
İban söyleyin.
Bunu versene bana ya.
Nahlı üçlü. Direkt düşmüyor bu arada hesabın, haberin olsun.
Düşüyor.
Kontrol et. Bakarsınız hadi, Allah'a emanet. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne var kel? Kel. Abacı esnafan ferde dedusi. Ananı sikeyim.
Abi aa kim vurdu lan?
Biliyor. Ee, merhabalar, nasılsınız? Ne oluyor? Ee, emlak aktif mi? Tamamdır, geliyorum hemen. Motorla girebiliyoruz mu lan acaba içeri? Heh, buradan.
Merhabalar. Merhaba. Aa, bak bana vurma, bak gözünü seveyim bana vurma, yeter artık ya. Ya vallahi yeter ya. Bana vurma amına koyayım. Ne anlıyor ne? Hı? Vurayım mı? Ya bıraksana beni ya. Hmm. Hmm. Bu adamı öldürmem lazım. Sana bana vurma dedim, bu bir. Oğlum motor gitmiyor. Allah senin belanı vermesin. Tamam. Bondura da vurduk. Rolü karıştırıyorlar herhalde. Aha. Aa bu trolldü. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum benden bin tane var amına koyayım. Şuraya bak. Kanka bırak devletlerim yoksa banlayacağım. Bırak. Allah'a emanet kanka. Başka şehirde görüşmek üzere. Tamam hadi Allah'a emanet. Tamam ya gözlerini kapat ya da uçuracağım.
Memur Bey bir gelir misiniz ya?
Beyler hayırdır ablama yalan ediyorsunuz ha?
Ananızın amı oluyor böyle.
Abla.
Memur Bey.
Orospu çocuğunun önünde gidelim. Buyurun hanımefendi, nasıl yardımcı olabilirim size acaba? Beyler sesim yankılanıyor mu?
Ya.
Ananı sikeyim oğlum.
Abla, abla.
Orospu sesin tanıdık geliyor.
Oo, abla.
Beyler.
Ablanızın amına koyayım. Salın beni.
Abla arkaya gel abla.
Bacınıza ekmek banacağım artık.
Abla.
Salın beni. Hey bir tane daha geldi.
Ananı sikeyim.
Oo.
Bekle.
Ana.
E R P zamanı şurada bir E R P hadi.
Oo.
Ya salın beni.
Saygısızlık olmazsa ceketimi çıkarabilirim.
Kıyafet ne lan?
Saygısızlık olmazsa ceketimi çıkarabilir miyim?
Yok.
Silah deposuna bizim erişim, erişimimi... <laughs> Saygısızlık olmazsa ceketimi çıkarabilir miyim?
Biz ne olacağız peki?
Zade olmayacağız.
Ne?
P T olacağım. Çok mutluyum.
Gel.
<laughs> Ben engelliyim. Prenses sikişeceğin yere de bırakabiliriz.
Oğlum ne diyorsun lan?
<laughs> O ölüsü de iş yapar. Gel buraya. Gel buraya. Lan Allah'ım bu ne
Efendim.
Oo hocam arabayı bak bir şey yap.
güzellik. Lan hop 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 hop. İn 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 in.
Tamam tamam dinliyordum hocam.
İn elini ayarını sikerim.
Erkek beni vur.
Geleceğim.
Oh, gelin buraya gelin hatunlar. Kötü büyük olan.
O mu ben mi?
Bırak lan.
Siktir git lan.
Oğlum bak bırakın beni iner sikerim.
İşte onun için kaçırmaya çalışıyorum. O bu bırakmıyor peşimizden. Beni sikecek mi?
Ölümüne sikeceğim. Bunların cezasını ben farklı şekilde keseyim.
Ya
Ağzım sulandı. <laughs>
Hadi. Gerçek polis olan.
Engelliyim ben. Söyle prenses söyle.
Sen polis olan değil ya, şef olan.
Sus lan. Cezanızı almaya hazır mısınız ha?
Evet.
Hmm, o da seversiniz. Yaslanın bakayım şuraya. İkili orospu. Yaslan yaslan. At bakayım bir twerk. Şimdi. Oo, şefim bir girin de görek ya.
He?
Şefim çıkartın da üç santim pipinizi.
Ne diyorsun lan?
Domal bakayım domal domal. Zebra göt. Zebra göt. Domal bakayım domal. Domalın lan karşıma ikili orospu.
İyiyim böyle, iyiyim böyle. Aa.
Oo. Erkekte sikmedik demeyiz. Ne yapıyorsun lan piç?
Hareket.
Lan kız yerim senin o ağzını. Oğlum yumruğu vurdum mu öldürürüm seni. Kel kafanı parçalarım senin. Paramparça ederim senin. Beynini eline ver.
Tamam abi.
Aman!
Şu silah, siyahlıyı al, şu siyahlıyı.
Bu mu?
Küfür etti.
Bu mu lan bu mu? Cevap ver bana.
Oo.
Olgun bir çocuksun ha. Sen büyüyünce ne canlar yakacaksın sen. Sen var ya delisin deli. Seni gidi fırlama, seni gidi fırlama. Şey mi peki? Fırlama olunmaz, fırlama doğulur. Birileri bir yerde sıkıyor. Konum söyle.
Oo.
Lan dur yerinde dur. Yerinde dur.
Lan niye sıkıyorsunuz?
Lan ne sıkıyorsunuz lan?
Ananı sikeyim. Oh son gaz basıyoruz, ikimiz de ölü.
Ben tekerleri denedim ya.
İki, iki kişiyle ikisini de vurdum.
Hayır hayır hayır. Bu gitmesin ya. Mıstık vallahi gitmesin. Mıstık ya.
Mıstık ya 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 ananı.
Ananı yurdunu sikerim seninle.
Admin geldi. Agalar önceki video üç bin like gelirse devam gelecek demiştim. üç bin like gelmiş. O şifreyi aldığım videonun devamını şimdi izleyeceksiniz. Seviyorum sizleri. Bu arada like'a basın la. Bu videoda bir dört bin gelsin la. La bas la kardeş. Seninle güzel bir oyun oynayacağız. Telsizin yanında mı?
Yanımda.
Ne bırakacağım, buraya çıkacağım, tamam mı? Nasıl bırakıyorsun?
Hangi kasta aldıysan öyle bırakıyorsun diye biliyorum. Beyler şey, Shotfire gelen bölgeye gelmeyin. Gelmeyin.
Gelsinler.
Gelmeyin.
Gelsinler. Öldürürüm seni. Seni zırh olarak kullanacağım. Polisle çat çatışacağım. Gelsinler. Gelin lan. Gelin ula gelin. Canınız bunu mu istiyor ha? Bunu mu istiyorsunuz? Gelin lan. Paramparça edeceğim hepinizi. Gelin. <laughs> Hoş. Deliyim ben.
Ben telsiz kullanabilir miyim? Bir çelik yeri.
Orospunun çocuğu. Elini kaldır. Nasıl üstünü arayacağım? Çabuk söyle.
Üstümden bir şey alamıyorsun.
Zırh lazım orospu çocuğu. Zırh bırak yere çabuk.
Tamam. Hadi üç dört tane bıraktım. Ben de yedi tane var zaten.
Bırak bırak. Oha.
Aa.
Öldü bir. Yeter be.
Bırak rehineyi, bırak.
Rehin.
Yaklaşma.
Dur. Sıkma dur.
Öldürürüm lan. Zanteres derler bana. Para getirin buraya. Öldürürüm bunu. Söyle para getirsinler buraya. iki yüz bin dolar beni yemezden attılar sizin yüzünüzden. Ne diyorsun lan?
Sıkarım lan.
Ben de rehineyi sıkarım.
Ben şefim oğlum. Kafana bir tane sık öldürsün.
Ne alakası var? Geri zekalı şef olman. Çabuk buraya iki yüz bin dolar getirin. Yemin ederim sıkarım bunun kafasına. Bak iki yüz bin dolar getir bırakacağım. Bir adım da atma. Öldürürüm. Anlamıyor musun? Buraya parayı getirin. Y M S'ten attılar sizin yüzünüzden. Allah belanızı versin.
Etmez o kadar etmez.
Kanka.
Oğlum bak öldürürüm.
Yapma.
Etmez.
<laughs> Etmez.
Zaten on yaşında amına koyayım.
Etmez etmez. Sık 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 öldüm.
O onun durumu ne durumda alabilirim istiyorsun.
Şunu bir iyileştirsene be.
Olur, at yere.
At yere.
Yapma da oğlum. Yapma oğlum, atla işte ya. Yapma oğlum, yapma yapma. Yapma, bayıltacağım şimdi. Yapma bak, kotu çatarım vurdurturum gene seni. Yapma. Kodiç'e bir, bir tane ekip gelsin acil.
Memurum burada, aman Allah'ım.
Sen yine mi kaçıyorsun la? Yine kaçıyor.
Hani lan?
Memurum ben alayım ben alayım onu ofise.
Hayır hayır bir dakika bırak. Atın lan teaserları. Atın lan teaser yağmuru ona boğulmuş.
Amına kodum. Çakma yemese.
Abi ne yapıyorsun?
Pezevenk.
Yeter!